Arkadaşlar selam. Yeni bir kasa açma videosuna hoş geldiniz. Bugün Casehug'tayız arkadaşlar. Eğer siz de bakiye yüklemek istiyorsanız buraya DEX yazarsanız bedava bir dolar ayrıyeten yüzde yirmi bonus kazanırsınız arkadaşlar. Burada bedava bir dolar arkadaşlar. Çok güzel itemler geliyor. Abi mesela bak, bir tane M dört A bir S geldi. sıfır seksen sekiz dolar Night Terror abi. Çok güzel duruyor yani. Bunu gel bedava al git abi ya. Onun dışında arkadaşlar bizim burada çekilişlerimiz var. Her gün çekiliş açıyoruz. iki dolar yatırarak arkadaşlar bu gördüğünüz çekilişlere katılabilirsiniz. Abi çekilişlere katılmak için de bak mesela şurada giveaways kısmı var ya. Buradan arkadaşlar şuraya DEX yaz abi. Buraya DEX yazarsan abi buradaki çekilişlerin hepsine katılabilirsiniz. Abi Casehug'ta en çok çekiliş açanlardan birisiyim. Yani benim çekilişlerime katılmayı unutmayın. Katılın. Biz ne yapacağız? Katlayacağız. Geldim abi Joker kasasından şöyle. Abi şu Jingle B kasasından bir kırk tane koyarak videoya başlayalım. kırk yedi bin dolar arkadaşlar. Ödünç modu açtık. Şöyle bir on dört bin dolar vererek videoya başladık. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Abi geçen şey e, bir video gördüm. Kara Karabük'te arkadaşlar. Karabük'te şey vardı. Hmm, ne denir ona? Karabük değildi lan. Karagümrük müydü? Neydi lan? Zonguldak'ta, Zonguldak'ta. Abi Zonguldak'ta bir yere dükkana giriyorlar. Dükkanı bir görmeniz lazım ya. Bak göstereceğim size. Pideciydi. Abi şöyle bir dükkan olabilir mi ya? Abi buradan öndeyiz şu an, sıkıntı yok. Bak. Abi.
Siz yalan söylüyorsunuz. Şu anda fırın çalışır vaziyette.
Bak.
Açık. Açık. O ışıklar yanıyor. Yalan Allah aşkına yedirmeyeceksiniz.
Abi dükkana bakar mısın? Bak etlere bak.
Allah aşkına ya. Bunları şöyle yapın.
Oğlum pide diye ne yediriyorlarmış lan adamlara?
Tutaklar gıda mühendisi gördünüz mü?
Abi ben bir de şeyi eleştireceğim arkadaşlar. Adamlar e, zabıtayı eleştirmiş. İşte zabıta şov yapıyor, işte çok bağırıyor, çağırıyor, işte böyle şey yapıyor. Yapsın abi ya. Öyle bir yer varsa yapsın. Hani mesela bazen arkadaşlar şey görüyordum. E, bir zamanlar iyilik yapıp işte böyle sosyal medyada video çeken insanlar vardı. Bir ara çok ünlüydü bu. İnsanlar da eleştiriyordu yani iyilik yapıyor. Hani sırf göstermelik için yapıyor falan filan. Abi göstermelik için de olsa o iyilik iyi bir yere gidiyorsa olsun abi. Prim için de yapıyorsa olsun. Çünkü birisi mutlu oluyorsa olsun abi. Abi biri göstermelik de kötü giden bir şeyi. Hani abi insan sağlığını etkiler lan. Oğlum bir görmeniz lazım. Şu bakterileri baksana. Abi burada adamı eleştirmek nedir ya? Oğlum sen buradan pide yiyorsun lan.
Tutun tutanakları bak.
Buraya bak.
Bir gün.
Şunları çek Emre.
Abi burası bakteriden geçilmiyordur var ya. Ama pide bol şeylidir arkadaşlar, proteinli. Yeni yeni böyle hani soracaklar ne etinden, dana mı, hani dana mı işte dana etinden değil, böyle bakteri etinden size kıyma yediriyorlar valla. Abi bize de yediriyorlar. Çok kötü arkadaşlar. O yüzden dışarıda yemek yemeyi çok fazla sevmiyorum. Genelini evde yemeyi tercih ederim. Aslında bir tık seviyorum ya dışarıdan yemek yemeyi. Ama doydum artık ya. Her zaman yemeyeceğiz abi. Hadi bakayım. otuz üç bin dolar. Devam babacığım. Hadi şuradan güzel bir şekilde katlayalım ya. Vallahi biraz paraya ihtiyacımız var. O parayı çıkartalım. Size arkadaşlar bir tasarım gösterecektim de. Bitsin öyle göstereyim. Abi e-ticaret sitesi açıyorum. Anasını ağlatacağım ya. Vallahi anasını ağlatacağım. Bayağı güzel şeyler yapacağım. Umarım güzel olur ya. Hadi bakalım. Şuradan da güzel bir item. Adamsın. Gangner'imizi aldık. Devam. Abi çok güzel bir tane Doppler. Devam. Adamsın. Öne geçmemiz lazım. iki bin dolar gerideyiz arkadaşlar. Devam babacığım. Hadi oğlum. Bir tane at lan. Bir tane at lan. Bir tane güzel bir item at lan. Hadi oğlum ya. Neyse sıkıntı yok. Bir tane daha beş yüz dolar. Eyvallah. Güzel bir tane lore aldık burada. Abi devam iki yüz dolar. Adamsın oğlum. Buradan bir tane bana Gungnir, ona da beş bin dolarlık item. Adamsın be. Adamsın oğlum ya. Çok iyisin. Devam. Ananı satayım. Bu kötü oldu bizim için. Ama hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Halledeceğiz şimdi. Gungnir aldı yine. beş altı tane kasa var. Gungnir almamız lazım. Royal alırsak burayı çözeriz. Gelmedi. Devam. Son dört kasa. Ananı satayım. Burayı kaybettik. Vallahi burayı kaybettik. Yapacak bir şey yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz baba. Baba halledeceğiz burayı. Hadi oğlum. Son iki kasa. Buradan ver bari. Buradan da gelmedi. Devam. Son kasa. Yok baba. Yok baba gelmiyor. Bu video bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.